Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir poğaça yaptım. Sizinle de nasıl yaptığımı paylaşıyorum. Bir bardak yoğurt koyuyorum. Bardak ölçümüz iki yüz milimlik bardak. Bir bardaktan iki parmak eksik sıvı yağ koyuyorum. Bu verdiğim ölçüler ne eksik ne fazla, tam bir tepsi poğaça oluyor. Bir yumurtanın sarısını alıyorum, beyazını içine koyuyorum. Onu üzerine sürmek için bir kenara ayırıyorum. Ve diğer yumurtamı da kırıyorum. Ve iki kaşık da şeker koyuyorum. Bu mayalanması için ve pofur pofur yumuşacık olabilmesi için. Ve iki tane kabartma tozu. Onu bir kenara alıp çırpma teliyle homojen haline getiriyorum karışımlarımı. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. Onlar eriyene kadar karıştırıyorum ki şeker ve tuz tanecikli kalmasın dibinde. Şimdi kabartma tozumun iki tanesini de ekliyorum. iki yüz milimlik bardaklarla üç su bardağı un ekliyorum. Fazla ya da eksik koymayın, tam ölçüsü bu. Bu poğaça o kadar basit bir poğaça ki hasta ziyaretine giderken, pikniğe giderken ya da ani bir misafiriniz aradığında on dakikada yapıp fırına atabileceğiniz çok basit bir poğaça. Biraz un ekledim. Elime yapışmaması için çırpma teliyle biraz karıştırdım. Sonra diğer unu ekleyip yoğurma işlemine geçiyorum. Hamuru iyice yoğurdum. Kulak memesi kıvamında yumuşacık, böyle parça parça parçalanan bir hamur oldu. Hamur bu kıvamı aldığında dinlendirip mayalandırmak yok. Direkt yapım aşamasına geçiyorum. Elimi yağlıyorum. Hamurdan bezeler kopartıp bir yumurta büyüklüğünde ve tezgahımı da yağlıyorum elimle. Oklava kullanmadan elimle tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Kenar kısmına rendelenmiş kaşar peyniri koyuyorum ve rulo halinde sarıyorum. Rulomu tezgahta biraz yuvarlayarak inceltiyorum. Etrafına sararak gül böreği gibi yapıyorum. Kenarını tutturup tepsiye koyuyorum. Hepsi bu kadar.
Diğer bezeler için de aynı işlemleri tekrar ediyorum. İç malzemesi olarak da istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben kaşar vardı evde, onu kullandım. Yiyen herkes tadını çok beğenecek. Ve bir de günlerce kalsa da bayatlamıyor. Yapıp dolapta saklayabilirsiniz. Derin dondurucuya da koyabilirsiniz fazla olursa. Misafiriniz geldiği zaman çıkartıp ısıtıp hemen servis yapabilirsiniz. Son poğaçamı da yaptım. Bunu da tepsiye koyuyorum. Eğer ki bu verdiğim ölçülerle aynısını yaparsanız sizin de tam denk gelecektir, bir tepsi olacaktır. Toplamda on iki poğaça oldu. Kenara ayırdığım bir yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı da sıvı yağ koyup karıştırıp üzerine sürdüm. Tam denk geliyor. Ben üzerine susam ve çörek otu da koydum. Siz isterseniz sadece yumurtalı olarak da fırında pişirebilirsiniz. Buraya kadar seyrettiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi fırının ısısını iki yüz dereceye getirip üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Tadıyla kokusuyla mis gibi olan poğaçalarım pişti. Son halini de gösteriyorum. Kenarlarından kaşarları çıkmış ve harika pofur pofur yumuşacık elde dağılan bir poğaça olmuş. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun. İyi günler diliyorum.